Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir tane bayat ekmekle çok lezzetli bir pizza hazırlayacağım. Evinde bir tane bayat ekmeği olan bu pizzayı rahatlıkla hazırlayabilir. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Bayat ekmeğimi ortadan bölüyorum. İsterseniz bıçakla da doğrayabilirsiniz. Ve şöyle küçük küçük elimle parçalayacağım. Fazla büyük değil, fazla da küçük değil. Şöyle göstereyim. Bu büyüklükte ekmeklerimizi elimizle küçük küçük parçalayalım. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bayat ekmeklerimizi bu şekilde değerlendirebiliriz. Kanalımda da çok güzel bayat ekmekler tariflerim var. Kanalıma girip onlardan da hazırlayabilirsiniz. Onlar da çok lezzetli oluyor. Ekmeğimi parçaladım. Bitirdim arkadaşlar. Bayat ekmeklerimi doğradıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kekik ilave ediyorum. Ekmeğimin sosu için bir yumurtamı kabıma alıyorum. Öncelikle yumurtamızı bir güzel karıştıralım. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tekrardan bir daha çırpalım. Kenara alalım. Sosunu hazırladıktan sonra ekmeğimizin üzerinden dökelim. Dipten dipten iyice karıştıralım. Ekmeğimizin sosu az gelirse üzerine birazcık daha süt ilave edebiliriz. Şöyle öncelikle bir karıştıralım. Bir su bardağı süt yeterli geldi arkadaşlar. Fazla da hamur gibi yapmayalım. Şöyle göstereyim. Yumuşaklığı bu kıvamda yeterli oluyor. Sıra geldi pizzamızın malzemelerini doğramaya. Şöyle beş altı tane ince kıl biber, bir tane domates, bir tane de küçüğünden kapya biber doğrayacağım. Biberimizin çekirdeğini çıkaralım. Çekirdeğini doğradığımız biberimizi küp küp doğrayalım. Pardon, çekirdeğini çıkarttığımız biberimizi küp küp doğrayalım. Yeşil biberlerimizi de küçük küçük doğrayalım.
Domatesimizi de küp küp doğrayalım. Önce halka halka, sonra küp küp. Sebzelerini doğradıktan sonra yüz gram sucuğu halka halka doğrayalım. yüz gram kaşar doğrayalım. Kullanacağımız tepsiye bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım. Tepsimizin kenarlarından ağrı sürelim. Yapışmasın. Bayat ekmeğimizi şöyle bir kere daha karıştıralım. Tekrardan tepsimize koymadan tepsimize eşit şekilde kaşığın ucuyla yayalım. Ve şu şekilde bastıralım. Kalıp alsın. Pizzamızı dilimlerken dağılmasın. Mutlaka bu şekilde bastırın. Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Hamur yoğurmadan bayat ekmekle bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Doğradığım sebzeleri tepsiye koyduğum ekmeğimin üzerinden serpiştiriyorum. Bol malzemeli, çok lezzetli pizzamız olacak arkadaşlar. Yaptığınızda siz bile lezzetine inanamayacaksınız. Bayat ekmekle yaptığınızda hep yapmak isteyeceksiniz. Şöyle bol bol serpiştiriyorum. İsterseniz malzemesini azaltabilirsiniz. İsterseniz de mantar da ilave edebilirsiniz. Mantar da çok güzel yakışır. Evinizde varsa. Şöyle sucuklarını da elimle tek tek diziyorum.
Kaşarlarını serpiştiriyorum. Pizzamız fırına girmeye hazır arkadaşlar. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında kaşarlar eriyip birazcık kızarana kadar kontrollü bir şekilde pizzamızı pişirelim. Pizzamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizce de çok lezzetli gözükmüyor mu? Şöyle de göstereyim. Bu lezzetli pizzayı evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan büyük bir dilim alıp sizlere nasıl olduğunu da yakından göstermek istiyorum. Şöyle tepsimi çizdirmeden bir dilim alacağım. Pizzam servise hazır arkadaşlar. Gerçekten de çok lezzetli gözüküyor. Şöyle de dokusunu göstereyim. Mükemmel bir tarif oldu arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Biz çok beğenerek, severek tüketiyoruz. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Tarif hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük tarifim bu kadar. Beğenip paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Zil sesini açarsanız başka tariflerimden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.